Ne o? Küstünüz mü?
Evet.
Aa, yapma ama. Sonra bebeği kıskanıyorsun zannederler.
Sevdirmiyorlar hiç.
Hmm.
Kucağımıza vermiyorlar.
Oğlum, o daha çok küçük. Minnacık. Herkes uzaktan seviyor.
Abla koş.
Ne haber Mehmet?
İyilik. Bir dakika, ablam geliyor şimdi.
O ne o? Ha, şu kameralı davadan. Bizim çırak söylüyordu. Bakayım şuna. Böyle sırf resim mi geliyor?
Resim değil, görüntü.
Süper ya. Merhaba delikanlı.
<laughs> Merhaba.
Vay be, teknoloji nerelere geldi.
Bakın Necla ablanız size de hediye yollamış.
Oo, Oh.
Bunlar sizin. Hadi odanızda açın.
Hadi bakalım. Ver ver. Hadi gelin beraber bakalım.
Uluç, kardeşim şahane bir şey. Çok tatlı.
Fikret şunun güzelliğine bak. Ay bayıldım.
Ay ne cici. Değil mi?
Hepsini Necla teyzesi mi göndermiş?
E para gani. Bir de beşi bir yerde yollamış.
Reyhan ona bakayım. Şahane.
Eh. Ben de vereyim hediyemizi.
Niye zahmet ettiniz?
Rica ederiz. Allah çok güzel günlerini göstersin inşallah.
Leyla.
Ay. Ay canım benim.
Çok güzel değil mi? Teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın. Az veren candan.
Bakayım. Ha, Noni senin taktığına benziyor.
Hı.
Bu da benden. Al Tahsin. Tak şöyle omuzuna bir yere. Dikkat et, batırma iğneyi çocuğa.
Battaniyesine takayım şimdi. Sonra kaldıracağız nasılsa.
Ben vereyim de siz ne yaparsanız yapın. Aa, öyle hemen bozdurmayın ha. Çıkıyormuş yine son günlerde. Şuncacık şey kaç lira olmuş.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Bir tanecik daha altınım kaldı çıkında. Onu da sünnetine saklıyorum.
Bu da benden torunuma bir hatıra. Aç bakalım beğenecek misin?
Baba?
Ben... Baba bunu kabul edemem.
Bakayım ne o?
Büyük babamın saati.
Benim için ne ifade ettiğini söylememe gerek yok. Bu saati torunuma hediye ederken hissettiklerimi ifade edecek söz de bulamıyorum. Babamın saatini ona layık bir evlat olabilmenin gururuyla sakladım. Sizin yetiştireceğiniz evladın da bu gurura layık olacağından eminim.
Bundan daha değerli bir şey yok oğlum için. Teşekkür ederim babacığım. Teşekkür ederim.
Ben de çeyrek altın verdim diye utanıyordum. Ay nereden çıkarmış bu hurdayı?
<laughs> Gerçekten inanamıyorum.
Sağ olun. Siz de bizi çok gururlandırdınız. Bu çok büyük bir hediye.
Siz bize umudu hediye ettiniz. Hediyelerin en büyüğünü siz bize verdiniz. Sağ olun çocuklarım. Sağ olun.
Buna ne oluyor? Tövbe tövbe.
Ben bir şey alamadım sana.
Yanımdasın. Bu bana yeter.